Arkadaşlar merhaba. dokuzuncu sınıflar tarih dersi birinci dönem birinci yazılı videosuyla karşınızdayız. Bu videonun kapsamından bahsedeyim önce. Bu videodaki sorular birinci ve ikinci üniteden, yani tarih ve zaman ve insanlığın ilk dönemleri ünitesinden hazırladık. Umarım faydalı olur. Yazının orijinal halini aşağıda vereceğim. Açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp sorulara ulaşabilirsiniz. Öğretmen arkadaşlarımız da bu soruları kullanıp kendi öğrencilerine sorabilirler tabii ki. Evet, hemen başlayalım. Birinci soruyla başlayalım. İnsanlık tarihinin en uzun devresi Neolitik dönemdir. Tabii ki yanlış. Biliyorsunuz insanlık tarihinin en uzun dönemi Paleolitik çağ, yani ilk taş devri. İkinci sorumuz, tarihi çağlar tekerleğin icadıyla başlar. Tabii ki yanlış. Tarihi çağlar neyle başlıyordu arkadaşlar? Yazının icadıyla. Yani biz tarihçiler için en önemli şey yazıdır. Üçüncü sorumuz, Şanlıurfa Göbeklitepe insanlık tarihinin en eski dini mimarilerindendir. Evet, bu doğru. Hatta en eskisi bile diyebiliriz şu anki bilgilerimize göre. Dördüncü sorumuz, tarihi bir olayı günümüzün değer yargılarına göre değerlendirmeliyiz. Kesinlikle yanlış. Biz tarihi bir olayı değerlendirirken ne yapacağız? Olayın gerçekleştiği döneme göre değerlendireceğiz. Beşinci sorumuz, İnsanoğlu ilk araç gerecini sırasıyla taş, toprak ve madenden yapmıştır. Evet, insanlar önce taştan eşyalar yapmışlar. Daha doğrusu savaş aletleri. Daha sonra topraktan çanak çömlek ve en son bakırı bulmalarıyla birlikte madenden eşya yapmışlardır. Diğer sorumuz, tarih biliminde kesin yasalar, kanunlar yoktur. Yeni bulgular bilgilerimizi değiştirir. Evet, tarih bilimi sayısal bilimler gibi değil arkadaşlar. Kesin bir bilgi yok bizde. Biz yeni bir belge bulduğumuzda eskisini ne yapabiliriz? Yalanlayabiliriz. Örneğin biz Osmanlılar döneminde ilk parayı Orhan Bey'in bastırdığını düşünüyorduk ama yeni bulunan paralar bunun yanlış olduğunu ve Osman Bey'in de para bastırdığını bize gösterdi. Evet, gelelim boşluk doldurma sorularına. Tarihi olaylar tekrarlanamadığı için hangi metotlar kullanamaz? Tabii ki deney ve gözlem metotlarını kullanamaz. Bu da üniversitede Ö S Y M'nin taktığı soru tiplerinden biri. Tarihte deney ve gözlem yok arkadaşlar. Bunu unutmayın. Tarihte ne var? Kaynaklar var, belgelere ulaşma var. İkinci sorumuz, Hicri takvim ne zaman hazırlanmıştı? Hazreti Ömer döneminde. Hicri takvimle ilgili de şunu söyleyelim. Türkler Müslüman olduktan sonra kullanmışlardır ve Türklerin kullandığı tek ay yılı esaslı takvimdir. Biliyorsunuz takvimler ikiye ayrılıyordu. Ay yılı ve güneş yılı esaslı diye. Tarihi çağlar neyle başlıyordu? Bir önceki sorumuzda da var. Tabii ki yazının icadıyla başlıyor. Konya ilinin elli iki kilometre uzaklıkta bulunan dünyanın ilk şehir yerleşkelerinden biri neydi arkadaşlar? Tabii ki Çatalhöyük. Bundan başka Türkiye'deki önemli merkezler neresiydi? Göbekli Tepe, Şanlıurfa'daki ve Diyarbakır'daki Çayönü. Çayönü'nde neydi? İlk köy yerleşmelerinden biriydi. Beşinci sorumuz, İnsanların bulduğu ve kullandığı ilk maden tabii ki bakır.
İslamiyet'ten önce Türklerin kullandığı ilk takvimdir diyor. Evet, Türkler Müslüman olmadan önce hangi takvimi kullanmıştı? on iki hayvanlı Türk takvimini. Bu takvimin özelliği neydi arkadaşlar? Yine güneş yılı esaslıydı. Her yılı bir hayvan ismi veriliyordu. Gelelim çoktan seçmeli sorularımıza. Yukarıdaki özellikleri verilen uygarlık hangisidir? Bakalım özelliklere. Milattan önce bin yedi yüzlerde Anadolu'da ilk siyasi birliği kurmuş. Pankuş denilen meclisleri varmış ve Hattuşaş devletin başkentiymiş. Tabii ki cevabımız Hititler. Peki diğerleriyle ilgili nasıl soru çıkabilir? Arkadaşlar Urartular deyince aklımıza Van merkezli bir devlettir. Bu gelsin. İkincisi bunlar sulama kanalları yapmışlardır. Madencilikte ilerlemişlerdir ve ahiret inancına sahip oldukları için e, mezarlarını oda şeklinde yapmışlardır. Sümerler yazı icat etmişlerdir. İlk defa yazılı kanunlar yapmışlardır. Zikkurat denilen tapınaklarda gökyüzünü gözlemlemişlerdir. Bilimde ilerlemişlerdir. Frigyalılar deyince yine Anadolu medeniyetidir Frigyalılar. Frigyalılar deyince aklımıza ne gelecek? Tarıma önem vermişlerdir. Tapates denilen halı ve kilimleri vardır. İşte ilk çengelli iğneyi kullanmışlardır. Ee, bir de önemli tanrıçaları vardı. Kibele. İbraniler de neydi? İbraniler deyince aklımıza da din gelecek. İbraniler ilk defa tek tanrılı dine inanan topluluktur. Diğer bir sorumuz. İlk çağ uygarlıkları ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Hititler anal denilen yıllıklar hazırlamış. Evet, yıllık hazırlamışlardır. Mısırlar piramit adı verilen mezarlar yapmışlardır. Doğru. Frigyalılar ya da Frigler tapates denilen halı ve kilimler dokumuşlardır. O da doğru. İbraniler tek tanrılı semavi din inancını benimsemişler. O da doğru. Yunanlar tarihte ilk kez madeni parayı kullanmışlardır. Yanlış olan cevap bu. İlk defa madeni parayı kim kullanmıştı arkadaşlar? Lidyalılar. Hatta Lidyalıların diğer bir özelliği neydi? Kral yolunda ticaret yapmışlardı. Ayrıca şunu da belirtelim. Lidyalılar bu parayı işte paralı askerler için kullanmışlardı. Aşağıda Mısır medeniyeti ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? A. Hammurabi kanunlarını hazırlamışlar. Evet, yanlış olan bu. Doğru olanlara bakalım. Nil Nehri etrafında ortaya çıkmışlar. Doğru. Piramit adı verilen mezarlar yapmışlardır. Güneş takvimini kullanmışlardır. Matematik ve tıpta ilerlemişlerdir. Başka ne var Mısırlarla ilgili? Resim yazısını kullanmışlardır. İşte krallarına Firavun deniyordu. Firavunlar kendilerini tanrı kral olarak görüyorlardı. Ayrıca Hititlerle de neydi? Tarihin ilk yazılı anlaşmasını yapmıştı Mısırlar. Tarihin ilk yazılı anlaşması evet soru olarak gelmiş. Kiminle kim arasındaydı? Hititlerle Mısırlar arasındaki Kadeş Anlaşması'ydı. Diğer bir sorumuz. Aşağıdaki ilk çağ uygarlıklarından hangisi hukuk kurallarını ilk kez yazılı hale getirmiş? Yazıyı bulan Sümerler aynı zamanda hukuk kurallarını da yazılı hale getirmişler. Diğerlerine bakalım. Babiller Babiller deyince Hammurabi kanunları gelsin. Asma bahçeler gelsin. Lidyalılar deyince kral yolunu kullanmışlardır. İlk defa parayı kullanmışlardır, o gelsin. Asurlar deyince Mezopotamya uygarlıklarından olan Asurlar kültür ve medeniyeti ilerlemişlerdir. Anadolu'da koloniler kurmuşlardır ve Anadolu'ya çivi yazısını getirmişlerdir ve böylece Anadolu'da tarihi çağların başlamasını sağlamışlardır. Ayrıca bir şey daha söyleyelim. Kayseri Kültepe'de ilk e, tabletler var bunlarla ilgili. Persler, Persler İrani bir medeniyettir. Satraplık denilen valilikler kurmuşlardır. Posta teşkilatını kurmuşlardır. Ayrıca büyük bir imparatorluktur Persler. Evet, gelelim tanım sorularımıza. Tarih nedir? Tanımlayınız demişiz. Arkadaşlar tarihi tanımı yaparken şunlara dikkat edeceğiz. Direkt tanımını vermeden önce onu söyleyeyim. Bir, tarih bir kere geçmiş. Bunu unutmayalım. Geçmiş inceler. İkincisi insan faaliyetlerini inceler. Üçüncüsü tarihi olaylarda yer ve zaman vardır. Sebep sonuç vardır. Tarih sosyal bir bilim dalıdır. Bunların ışığında herhangi bir tanım yapabilirsiniz. Bakalım biz ne demişiz? Tarih toplumların başından geçen olayları zaman ve yer göstererek anlatan, bunların sebep ve sonuçlarını, birbirleriyle olan ilişkilerini ele alan sosyal bir bilim dalıdır demişiz. İkinci sorumuz Anadolu'da kurulan ilk çağ uygarlıkları hangisidir? Hititler, Urartular, Frikler, Lidyalılar ve İyonlar. Bunlarla ilgili önemli bilgileri söylemiştim. Türklerin tarih boyunca kullandığı takvimler. Evet, bunlar da klasik sorularda çok fazla çıkar. Evet, bunlar neydi? Birincisi on iki hayvanlı takvim. Bu Türkler İslamiyet'i benimsemeden önce kullanmışlardır. Bunu unutmayalım. Güneş yılı esaslıdır. Her yıla bir hayvan ismi vermişlerdir. İkincisi de Hicri takvim. Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra kullanmışlardır. Hicri takvim Hazreti Ömer döneminde oluşturulmuştur. Başlangıcı Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicreti yani altı yüz yirmi ikidir. Ay yılı esaslıdır. Biz dini günleri yine bu hicri takvime göre hesaplarız. Celali takvim Selçuklular döneminde Ömer Hayyam tarafından hazırlanmıştır. Melikşah hazırlatmıştır. Niye hazırlatmıştır? Mali konularda kullanılmıştır. Yine bu da güneş yılı esaslıdır. Rumi takvim de yine Osmanlı'da kullanılmıştır. Güneş yılı esaslı takvimdir. Miladi takvim günümüzde kullandığımız takvimdir. Temellerini Mısırlar atmış. Daha sonra işte Romalılar falan bunu geliştirmiş ve günümüzdeki haline gelmiştir. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir. Ee, güneş yılı esaslıdır. Başlangıcı Hazreti İsa'nın doğumu olan milat kabul edilir. Hazreti İsa'nın doğumundan sonrasında milattan sonra, öncesinde de milattan önce derler, denir. Evet. Başka bir klasik, klasik sorumuz ilk çağın tüccar kavimleri. Bunlar Asurlar, özelliklerini anlatmıştık. Fenikeller. Fenikeller Doğu Akdeniz uygarlığıdır. Deniz ticaretinde ilerlemişlerdir. Fenikellerle ilgili unutmayacağımız en önemli şey tarihte ilk defa alfabeyi kullanmışlardır. Bakın yazıyı demiyoruz. Tarihte ilk defa yazıyı Sümerler kullandı. Alfabeyi Fenikeller kullandı. Lidyalılar söylemiştik.
Lidyalılar da işte Pers e, İmparatorluğu'na kadar uzanan Anadolu'dan kral yolunu kullanarak zenginleşmişler. Soğutlar da Orta Asya'daki bir tüccar kavimdir. Gelelim beşinci sorumuza. Aşağıda verilen tarihlerin kaçıncı yüzyıla ait olduğunu ve kaçıncı yüzyılın kaçıncı yarısına ait olduğunu söyleyin diyor. Arkadaşlar beş yüz on bir altıncı yüzyılın birinci yarısı. Peki bunu nasıl buluyoruz? Burada önemli olan şu. Yüzyılı bulurken son iki rakamı siliyorum. beş yüz on bir sildim, ne kaldı? beş. beşe bir ekliyorum. Bu altı. Yani altıncı yüzyıl. Mesela bin dört yüz elli üç son iki rakamını sildim. on dört. on dört bir ekliyorum on beş. Yani on beşinci yüzyıl. Peki birinci yarı yıl, ikinci yarı yıl nasıl hesaplıyorum? Son iki rakamı sıfır kırk dokuz ise birinci yarı yıl. Eğer elli doksan dokuz ise ikinci yarı yıl. Mesela bin dört yüz elli üç, elli üç ne arkadaşlar? elli ve doksan dokuz arasında olduğu için ikinci yarı yıl. E, bu milattan önceki bir tarih olursa burada da mantık e, te, şey yüzyılda aynı ama ilk yarı ikinci yarıda ters işliyor. Yani milattan önce beş yüz on bir yılı olsaydı ne diyecektik? altıncı yüzyılın birinci yarısı değil de ikinci yarısı diyecektik. Bir de arkadaşlar öğretmen arkadaşlarımız belki birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek şeklinde de sorabilir. Bunda da mantık aynı. sıfır yirmi dört birinci çeyrek, işte yirmi beş kırk dokuz ikinci çeyrek, elli yetmiş dört üçüncü çeyrek, yetmiş beş doksan dokuzda dördüncü çeyrek. Dediğim gibi milattan önce de bu ters mantık işliyor. Evet, gelelim diğer bir sorumuza. Tarihe yardımcı bilimlerle ilgili. Bu da e, Ö S Y M'nin üzerinde çok durduğu bir konu. Mutlaka bir soru soruyorlar. Bunu çok iyi öğrenelim. Hemen yerleştirelim. Heraldik. Heraldik neyle ilgileniyordu arkadaşlar? Armalarla ve mühürlerle ilgileniyordu. Nümizmatik eski paraları inceliyordu. Antropoloji ırk bilimiydi. Kafataslarına bakarak ırkların yapısını falan buluyordu. Epigrafi eski mezar taşlarını ve anıt mezarları inceliyordu. Arkeoloji de toprak altında ve su altındaki eski eserleri inceliyordu. Peki bunlardan başka ne var başka? Mesela paleografya var. Paleografi eski yazılar okumanızı sağlar, işte Osmanlıca gibi. Filoloji eski dilleri inceler. Başka önemli olan ne var burada sorulabilecek? İşte kronoloji, tarihi olayları sıralar. Bir de şunu sorabilirler arkadaşlar. Tarih öncesi dönemde yazı olmadığı için bize en çok ne yardımcı olur? Arkeoloji ve antropoloji. Mesela numizmatik, heraldik, epigrafi bize yardımcı olamaz. Niye? Çünkü bunlarda yazı var. Yazı olmayan şey ne var? İşte arkeolojik buluntular, işte çanak çömlek. Bir de işte antropoloji, ırk bilimi, insan kafatasında da yazı olmadığı için bize tarih öncesi dönemlerde bu iki bilim yardımcı olur. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olur. Videoların devamı gelecek. Eğer faydalı olduysa kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar. Umarım yüksek not alırsınız.